Niğde'de on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü nedeniyle iki bin beş yüz fidan toprakla buluşturuldu. Niğde Valisi Yılmaz Şimşek, tüm ülkede olduğu gibi Niğde'de de kampanyaya büyük ilgi olduğunu belirterek bu yıl sonuna kadar beş yüz bin fidanın toprakla buluşacağını söyledi. Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, Niğde Cumhuriyet Başsavcısı Önder Yeniçeri, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhsin Kar ve diğer protokol üyeleri Niğde Kayseri Karayolu Hıdırlık mevkisindeki etkinlikte öğrenciler, sporcular, vatandaşlarla iki bin beş yüz fidan dikti.
Ormanlarımızı korumak, sürdürülebilir şekilde yönetmek ve gelecek nesillerimiz için yurdumuzu daha sağlıklı ve yaşanabilir kılmak amacıyla ülkemizde her yıl on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanmakta ve milyonlarca fidan toprakla buluşturmaktadır. Bu kapsamda ilimiz merkezi ve beş ilçesinde de eş zamanlı olarak fidan dikim etkinlikleri yapılmaktadır. Ayrıca bugün saat on iki otuzda Niğde Belediyesi önünde ücretsiz fidan dağıtımı da yapılacaktır. Toprağa, hayat, canlılara nefes olan ülkemizin akciğerleri, orman alanlarımızın arttırılması için ilimizde bu yıl iki bin dekar alanda ağaçlanma sahası tesis edilmiş olup, bu doğrultuda ilimizde yıl sonu itibariyle beş yüz bin fidan toprakla buluşturulacaktır.
Burada bu alanda iki bin beş yüz tane fidanımızı toprakla buluşturacağız. Gerçekten ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a on bir Kasım'ı Milli Ağaçlandırma Günü ilan ettiği için şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten çok büyük bir farkındalık oldu. Geçen yıl on bir milyon fidan buluşmuştu on bir Kasım'da. Bu yıl gene binlerce, milyonlarca fidan toprakla buluşacak. İlimizde orman müdürümüzle görüştük. beş yüz bin adet fidan bu yıl içerisinde inşallah toprakla buluşmuş olacak. Ve gelecek nesillere çok güzel bir miras bırakacağız. Yeşil bir dünya bırakacağız. Çok daha yaşanabilir bir şehirler bırakmak için de hep birlikte gece gündüz çalışacağız diyorum.
on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ve ağaçlandırma için bir seferberlik günü. Geleceğe Nefes kampanyasıyla bugün fidanlarımızı toprakla buluşturuyoruz. Tüm Türkiye genelinde olduğu gibi ilimizde de bir dikim kampanyasıyla, fidan dikim kampanyasıyla bu günümüzü en, en güzel şekilde kutluyoruz. Bugün yaklaşık iki bin beş yüz fidanı ve bu yıl içerisinde de beş yüz bin fidanı toprakla buluşturacağız inşallah. E tabii bu kampanyanın ayrı bir anlamı var. Bu kampanyayı bu Covid sürecinde gece gündüz demeden bizlerin, bizlere nefes olan ve bu Covid sürecinde ülkemizin ayakta kalmasını sağlayan sağlık çalışanlarımıza adıyoruz. Sözlerimin başında bu kampanyamızın hayırlı olmasını diliyorum ve beklediğimiz amaçlara hizmet etmesini temenni ediyorum.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın himayeleriyle ve Tarım ve Orman Bakanlığımızın koordinesiyle bir ağaçlandırma kampanyası başlamış. Geleceğe Nefes sloganıyla yaklaşık on bir milyon ağaç Türkiye genelinde toprakla buluşturulmuş ve bu anlamda da büyük bir başarı sağlanmıştı. Vatandaşlarımız bu kampanyaya büyük ilgi göstermiş, on bir milyon hedefi aşılarak yaklaşık on dört milyon ağaç toprakla buluşturulmuştu. İşte bu kampanyanın vatandaşlarımız tarafından bu derece ilgi görmesi nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımız on bir Kasım'ı Milli Ağaçlandırma Günü ilan etmiş ve bugünü bir seferberlik günü olarak tüm halkımıza duyurmuştu. Şüphesiz çok önemli ve anlamlı bir gün bugün. Bugün sayesinde bir taraftan orman varlığımızı arttırıyoruz. Bir taraftan da gençlerimize, çocuklarımıza ağaç ve orman sevgisini aşılıyoruz. Yine bu sayede de ağaç dostu, ağacı seven, ormanı seven ve onu koruyan bir nesil yetiştiriyoruz.